İçeri müsait mi?
Biz Ukrayna'dan geldik, savaştan. Türkiye bizi buraya kabul etti. Allah razı olsun hepsinden. Kendi ayaklarımızda durup işte kuaför kursuna geldik. Burada birkaç tane kız arkadaşımızla işte okuyoruz öyle. Hocamızdan Allah razı olsun. Bize yardımcı oluyor okumamızda. Hedefim ayağım, her şeyi öğrenip ayağımızın üstünde kendimiz bir çalışma şeyimizi bulmak istiyoruz. Çalışmak istiyoruz yani. Kendi ayaklarımız, kendi üzerimiz, ayaklarımız üzerinde durmak istiyoruz. Ailemize iş bulup çalışıp para kazanmak.
Ukrayna'dan geldik savaştan dolayı. İşte burada geldik. Bu güzel bir kurslarımız oldu. Kafamız dağılıyor. Böyle bir güzel bir çalışıyoruz. Güzel öğretmenimiz var. Allah ondan razı olsun. İşte yardımcı oldu. Böyle kafamız dağılıyor. Yani burada kızlarla oturuyoruz. Dikiş yapıyoruz. Öğrendik. Makineleri öğrendik. Dikiyoruz işte. Böyle geçti zaman.
Elbette kazanmayı, çalışmayı istiyoruz buralarda. Erdoğan'a çok teşekkürler, çok Allah razı olsun. İşte yardımcı, yardımda bulundu, böyle getirttirdi bizleri.
Ukrayna'dan gelen e, soydaşlarımız hepsi e, Herson bölgesinden çoğunlukla buradalar. E, savaş dolayısıyla buradalar malum. E, biz de onların yaralarını sarmak için buradayız. E, iyi bir şekilde yardım edebilmek anlamında onlarla uğraşıyoruz, dikiş öğretiyoruz. Hem sosyal hayata e, daha çabuk uyum sağlamalarını hem de burada acılarını biraz hafifletebilmek amacıyla biraz onlara yardım ediyoruz. Halk Eğitim Müdürümüz e, Kenan Tabar Beyefendi'nin e, katkılarıyla burayı çok güzel bir hale getirdik. Onların da çok büyük destekleriyle burada iyi işler yapıyoruz. Dikiş öğreniyorlar. E, çalışma hayatına girmek için e, adımlar atıyorlar. İnşallah kursumuzdan aldıkları belgelerle bunları sağlayacaklar. Böyle e, güzel bir ortamımız var.